Dünyadan hem tepki hem de destek mesajları geldi. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği İsrail'e dayanışma mesajı yollarken İran'la Lübnan Hizbullah'ı Hamas üyelerini tebrik etti. Arap ülkeleri ise gelinen noktada İsrail'in sorumluluğuna dikkat çekti.
That the United States stands with Israel.
Hamas'ın saldırısı sonrası İsrail'e en büyük destek baş müttefiki ABD'den geldi. Beyaz Saray'da basın toplantısı düzenleyen ABD Başkanı Joe Biden, İsrail'in güvenliğine desteğimiz kaya gibi sağlam dedi, yardım sözü verdi.
That the United States stands with Israel.
ABD İsrail'in yanındadır.
We will not ever fail to have their back.
Onları her zaman kollayacağız. İhtiyaç duydukları yardıma sahip olmalarını sağlayacağız.
We'll make sure that they have the help their citizens need and they can continue to defend themselves.
Biden ekibine bölge liderleriyle irtibata geçmeleri talimatını verdi. Türkiye, Mısır, Katar, Suudi Arabistan ve Ürdün gibi bölge ülkeleriyle temasta kalınacağını duyurdu. Pentagon'da İsrail'e ihtiyaç duyduğu yardımı sağlamaya hazır olduğunu açıkladı. Eski ABD Başkanı Donald Trump ise ABD'nin zayıf ve etkisiz algılandığı için İsrail'in saldırıya uğradığını savundu. Başkanlığa yeniden aday olan Trump, Amerika lideri ihtiyaç duyuyor dedi.
Der Terror der Hamas hat die Region einmal mehr weiter vom Frieden entfernt.
Hamas terörü bölgeyi bir kez daha barıştan uzaklaştırdı. Bu terör saldırıları yüzünden artık bölgede hesaplanamaz bir tehlike var.
Durch diese Terrorangriffe besteht nun die unkalkulierbare Gefahr einer
Almanya, İngiltere ve Avrupa Birliği İsrail'in meşru müdafaa hakkına sahip olduğunu açıkladı. Rusya ve Çin taraflara itidal çağrısı yaptı. Mısır tansiyonu düşürmek için her iki tarafla temas içinde. Suudi Arabistan ve Katar ise Hamas'ın saldırılarından dolaylı şekilde İsrail'in sorumlu olduğunu belirtti. İki ülke devam eden işgal, Filistin halkının meşru haklarından mahrum bırakılması ve kutsallarına karşı sistematik provokasyonların tekrarlanması sonucu durumun patlama noktasına geldiğini vurguladı. İranlı hükümet yetkilileri Hamas'ı tebrik ederek bölge genelinde anti-Siyonist direnişe destek verdiklerini ifade etti. Lübnan Hizbullah'ı da Gazze'den İsrail kasabalarına giren Hamas üyelerini tebrik etti. Örgüt, Filistinli silah gruplarının liderleriyle doğrudan temas halinde olduklarını açıkladı.